Herkese merhabalar arkadaşlar. Tatilin 5. gününe hoş geldiniz. Çok enerjik doluyum çünkü eşim geldi. Normal düzene döndüm. Yani normal düzen dediğim 24.00'da uyudum. 04.00'da ayağa kalktım. Dünkü videonun kapanışını eşim aldı. Ben de kendi işlerimi yapmak üzere bilgisayarın başına oturdum. Aynı zamanda da bugünün açılışını sizinle birlikte yapıyorum. Bu hafta kendi dış ticaret şirketimde yürüttüğüm bazı işler var. Bir yoğunluğum var. İşte bir bisiklet ticaretimiz var. Bizi izleyen arkadaşlarım bilirler. Daha önce İzmir'e yüklemeye de gitmiştik çocuklarla. Onun bir RPT siparişi üzerinde çalışıyorum ve sonuçlanmak üzere bugün yarın. Elhamdülillah. Hatta belki bu sefer yüklemeye tekrardan gidebiliriz ki bu yükleme Gaziantep'ten olacak. Öyle bir durum olursa Gaziantep'e Ömer Eymen, Yusuf Emre ve eşimle gidiyor olacağız. Velhasıl kelam saat şu an 04.14, yeni bir güne başlamış oldum. Günümüz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Benim şimdi işe koyulmam gerekiyor. Görüşmek üzere. İşe koyuldum derken bundan bahsetmiyordum arkadaşlar. Ama eşimin yanında işe koyulmak istedim. Daha doğrusu eşimi izlemek istedim.
Buyur, işe koyul.
<laughs> Ömer Eymen ve Yusuf Emre dışarıdalar. Kramponlarını giymişler, dışarı çıkmışlar. Uyandıklarının hiç farkında değilim. Çünkü bilgisayara dalmışım, işe güçe dalmışım. Saat şu an 11, 11.30'a geliyor. Saat 14.45'te idmanları var vesaire. Kahvaltımızı yapacağız. Yolumuza çıkacağız inşallah diyorum.
Bugün biraz geç kaldık ama.
Kahvaltıya mı?
Kahvaltıya. 11 geç çocuklar için.
Bir tık geç ama tatil aynen.
Ama tatil.
Cıvkını çıkarıyoruz. Kahvaltının da cıvkını çıkarıyoruz.
Devam. Evet.
<laughs>
Anne geldi ama cıvkını çıkarmaya devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Yalnız cılk diye diye beni de cılkına çevirdiniz ya hani.
Yani hayatım boş ver ya.
Cılk olması gerekiyor. Cılkını çıkarmak.
Çok cılkına takılmamak gerekiyor.
Ama cılk daha iyi, doğru diyorsun. Cılk. Ay cılk.
Cılk değil, cıvk cıvk. <laughs>
<laughs> Cılk, cıvık, cıvık, cıvık hani.
Aynen cıvık cıvık. Aynen öyle.
Ne cıvık bir muhabbet <laughs> oldu.
Ya kusura bakmayın arkadaşlar ya. Ben böyle eşimle kamera karşısına yan yana belki de ilk defa çıkıyorum.
Evet.
O da bu video ile oluyor. Çünkü Ömer Eymen ve Yusuf Emre dışarıdalar. Onların yanına gitmektense eşimin yanına gelmeyi tercih ettim.
Ay teşekkür ederim.
<laughs> 2 gündür <laughs> evde yoktu.
<laughs> Lütfettiniz.
Eve geldi, evin düzeni geldi. Çok iyi oldu. Ama tatil boyu çocuklara ben her zaman izin veriyorum. Yani bizde her şey serbest oluyor tatil boyu.
Evet.
Sağ olsun sevgili eşim 19 yıldır kader arkadaşım biraz dizginliyor bizi ama eşimin yokluğunda biz cıvkını çıkarıyoruz diyebilirim.
Ama bir şey itiraf edeyim mi?
Tabii ki de.
Yani geldiğim zaman daha farklı bekliyordum evi, ortamı mesela. Tam birazdan yok, hayır.
Toparlanmış mı? Ha. <laughs>
Daha fazla dağılmış vaziyette bekliyordum ama hiç öyle beklediğim gibi, özellikle mutfaktan çok hani şeydim. Hiç öyle beklediğim gibi olmadı yani.
Çünkü eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ben de yorumlara da hep eyvallah diyorum. O sana da eyvallah dedim. <laughs> Ağzıma yapışmış.
<laughs> Eyvallah.
Çünkü bir saattir 10.30'da ben videoları paylaşıyorum. Ondan sonra gelen yorumları okuyorum.
Evet, evet, evet.
Deminden beri yorum okuduğumdan ötürü ağzıma eyvallah gelmiş.
Eyvallah.
Çünkü ben okuyorum, kendi içimden eyvallah diyorum.
<laughs>
Her defasında eyvallah yazamadığım için. Bu arada arkadaşlar yorumlara şu an çok fazla dönemiyorum. Sürekli bir çekim halindeyim, edit halindeyim ve iş halindeyim.
Evet, evet.
Zaten 2 saat 3 saat uyuyorum. Çok şükür dün mesela 24.00'da yattım. 04 gibi kalktım.
Evet, daha bile erken kalktın. 3 değil miydi?
3, 3.30. Yok videoya 4'te başladım.
He, 3.30'a doğru.
Doğru, 3.30'a doğru kalktım.
Evet, evet, evet. 3.30'a doğru kalktın.
Yani <laughs>
Eyvallah hayatım. <laughs>
arkadaşlar bilmiyorum, bir çoğunuz ileride evleneceksiniz. Öyle ümit ediyorum. Allah sizlere de sevgili eşim gibi eş nasip eylesin inşallah erkek kardeşlerim.
Ya ağlarım. <laughs>
<laughs>
Daha iyileri olsun inşallah.
İnşallah. Çünkü bizim bütün yükümüzü eşim alıyor.
Estağfirullah. Estağfirullah. Ay, Allah razı olsun.
19 yıldır biz beraberiz. Lisede tanıştık. Yani o gün ilk tanıştığımız gün ben bugünleri hayal ediyordum. Çünkü öyle tanışmıştık. Ve 5 ay 6 ay hiç görüşmeden sadece birbirimizin ekrana bakar mısın?
Evet.
Heh, böyle gözlerine bakmıştım. <laughs>
Evet. <laughs>
Yani zaman çabuk geçiyor.
Ama o zaman dediğim bir şeyi hatırlatmak istiyorum sana da, hatırlarsın.
Sen hatırlatsan da ben zaten aklımda ne dediğimi çok iyi biliyorum.
Evet.
Taşı sıkar suyunu çıkarır.
Evet. Her türlü bakarım.
Yine de sana bakarım demiştim ve çok şükür elhamdülillah geldiğimiz noktada aynen aynen o da çok önemli.
Evet, evet, evet. Elhamdülillah. Ben de sana inanmıştım. İnandığım için yanında olmuştum.
Her ne kadar sevgili kaynanam inanmamış olsa da zamanında <laughs> eşim bana inanmıştı.
Evet. Evet.
Göğüs germişti. Çünkü ben çok erken dönemde, yani belki de 7.
Oluyor öyle şeyler.
8. ayda mı? Belki de bir yıl, ilk birinci yılda evleneceğim demiştim. Yani o zamanlar liseye gidiyordum.
Evet. Çok küçüktük.
İnanmamıştı sevgili kaynanam ama ne kadar İnanmışlığım varmış.
Çok.
Bugün geldiğimiz noktada aynen öyle.
Ne kadar inanmışız ki, ne kadar kararlıymışız ki. <laughs> Evet, elhamdülillah.
Aynen öyle vallahi.
Yani çok şükrediyorum, çok şükür.
Elhamdülillah. Zaman çabuk geçiyor. Gerçekten geçirdiğiniz zamanın kıymetini bilin.
Evet.
Ve sadece çalışın. İnanın çalışın. İnanın çalışın. Ben çalışmanın ekmeğini yiyorum.
Bence aslında genç arkadaşlarımız var dediğin gibi evliliği düşünenler vardır, eşi yani sevgilisi olanlar vardır, ciddi düşünenler vardır. Onlar için nacizane tavsiyelerde bulunabiliriz yani. Sonuçta 19 yıllık bir geçmişimiz var. 13 yıllık bir <laughs> evlilik sürecimiz var.
Değil mi? 13 yıldır evliyiz, doğru.
Yani az çok bir tecrübe kazandık. Bir şeyler söyleyebilir sanki, ha? Ne dersin?
Evet ya, ta lisede tanıştık yani.
Özellikle şu konuda aslında çok bir şey söylemek isterim. Seçerken hani bu benim eşim olur derken hangi kriterlere bakmalıyız sence?
Evet, ekrandaki kriterlere bakıyorum şu an. Bir, <laughs> güzel olmalı. <laughs>
Ay estağfurullah şu an.
İki, kalbi temiz olmalı, iyi niyetli olmalı.
Ay, Allah razı olsun.
Benim eşim iyi niyetlidir, temizdir, iyidir.
Allah razı olsun.
Benden iyidir yani, ben eşimden daha kötü bir insanım.
Ay vallahi ağlayacağım. Ağlatmak için mi açtım bu videoyu?
<laughs> Ne alakası var ya?
Hayır patates doğruyorum. <laughs> Soğan doğrasam diyeceğim hadi soğandan ama.
Bugünü Ömer Eymen ve Yusuf Emre'ye değil, eşime ayırmaya karar verdim. <laughs> Ama idmana gidene kadar. Sizi de çok fazla böyle sıkmak istemiyorum.
O kadar. <laughs> Evet.
Sadece eşimi seviyorum ya.
Ya bir de ben mesela derim ki genç arkadaşlarımıza tavsiyem mesela baksınlar. Yani bu kızlara özellikle söylüyorum. Çünkü bizi kızlardan da takip eden çok var ve teşekkür ediyoruz yani. Bu çocuk çalışır, çabalar, bir şeyler yapar mı? Bir yerlere gelmek için bir çaba sarf eder mi? Özellikle ona baksınlar.
Evet, ben mesela evlendiğimde işsizdim. Eşim kalkıp işe gidiyordu. Öğretmendi o zamanlar. Yaklaşık 2 ay, 3 ay biz evlendik, ben evde yatıyordum.
Evet, nasıl inanmışsam seni.
Değil mi?
<laughs>
<laughs>
Hayır ama o geri planı da anlatman lazım.
Evet ya.
Senin yaptığın stresi, istifra etmen vesaire.
Ya tamam, stres vesaire onlar ya biliyordum.
Bunları ben hep biliyordum zaten senin sıkıldığını ettiğini.
Tevekkül eden bir insan olduğun için sen çok böyle dert edinmedin ama sonuçta evde yatan bir eş vardı.
Evet, evet. Evet.
Çok şükür bugün de ben hep evdeyim. Allah nasip etti. Ama 40 tane ülke gezdikten sonra 70-80 tane ülkeyle ticaret yaptıktan sonra kendi şirketimi kurmayı Allah bana nasip ederek home office düzeninde ailemle birlikte yaşamayı bugün yaşıyorum ya.
Evet ya. Yaptıktan sonra. Elhamdülillah. Çok şükür. Evet.
Yani Allah bütün anne babalara böyle bir hayat nasip eylesin inşallah. Çünkü ben elhamdülillah diyorum. Bunu dile getirmekten de kendimi alıkoymuyorum. Hani çalışınca her şey oluyor. Allah Emellerine ulaştırıyor insanı. Sadece çalışmak yani. İnanmak ve çalışmak. Gerisi gerçekten geliyor.
Ben de senin bu noktada canlı bir örnek olduğunu söylemek istiyorum. Yani söylediğinin altı çok dolu. Çalışın, karşılığını alacaksınız. Hem de gösteriyorsun zaten çalışınca karşılığını aldığımız noktalarda.
Evet, ben nasıl çalıştığımı ben biliyorum. Bir de sen zaten şahitsin benim nasıl çalıştığıma.
Elhamdülillah. Şahidim. Evet.
Ben profesyonel hayatta çalışırken de gece gündüz çalışan biriydim.
Evet. Evet.
Verilen her işi yapan biriydim ve bunu yapmak için can atan biriydim.
Evet. Layıkıyla.
Neden? Ne kadar çok iş yaparsan o kadar çok tecrübe ediniyorsun. Hani yok o iş, bu iş, şu iş.
Kesinlikle öyle.
Çay da taşıyacaksın, depoya da gideceksin, tırı da yükleyeceksin.
Kaçmayacak. Evet.
Ama seyahatini de yapıp milyon dolarlık iş adamlarıyla da oturacaksın.
Ay yaşa.
Her ortama gireceksin, çıkacaksın, gireceksin, çıkacaksın.
Evet.
İşin sonunda kendi dış ticaret şirketini kurabilir ya da farklı bir sektörde kendi işini kurabilir.
Evet.
O cesareti kendinde bulabilir. Emek sarf ederek zaten çalıştığım bir düzen vardı. Sen zaten çalışkan bir insandın. Kendi işin için çalışabilirsin ki ben bunu ilk defa denemiyorum.
Çalışırız.
Geçmişte de ben denedim. Daha önce inşaat şirketi kurdum, kapattım, e-ticaret siteleri açtım, ettim, o bu şu.
Evet. Evet.
Ama bugün geldiğim noktada elhamdülillah 2 yıldır mücadele ediyoruz. Biz öyle sıfırdan gelmiyoruz. Dibin dibin dibinden yükseliyoruz. Bunun ne demek olduğunu tabii siz anlayamayabilirsiniz.
Evet.
Fakat bir gün inşallah ne demek istediğimi herkes görecek. Hiç kimse korkmasın arkadaşlar.
Dala çıka, bata çıka derler ya.
Başarısız olmaktan, denemekten asla ama asla ama asla korkmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 50, 60, 70, 80, 100 denersin olmaz ama 101. de muhakkak olacaktır. Önemli olan inandığın yolda çalışmak, disiplini hiçbir zaman elden bırakmamak. Biz çok konuştuk ya.
Çok konuştuk. <laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın ya.
Çenemiz düşmüş bugün.
Evet ya, çenemiz düştü.
<laughs> İki günde görüşmeyince tabii.
Aynen öyle.
Muhabbeti özlemişiz.
Bu arada patatesleri de eşim bayağı bir doğramış oldu.
Fazla yaptım evet, biraz bir tık.
Bugün ödül kahvaltısı gibi olacak.
Evet. Kahvaltı.
Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. İdmana gideceğiz. İdmandan sonra geleceğiz.
İnşallah.
Bakalım günün geri kalan kısmı nasıl geçecek biz de bilmiyoruz açıkçası. Değil mi yani? Öyle planlayabiliriz ama olmayabilir.
Evet. Tabii.
Bu hayatta <laughs> her şey nasip kısmet.
Nasıl?
Çocuklar da gelmediler. Biz en iyisi bir çocukları arayayım. Bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Birazdan <laughs> kahvaltıya geçeriz.
Yok yok, sen burada bana yardım et. <laughs>
Ondan sonra da yola çıkarız.
Evet, inşallah.
Günün geri kalan kısmında inşallah beraber oluruz.
İnşallah. Bu videonun. <laughs>
<laughs> Ay, niye el sallıyorsun hayatım?
Ne bileyim öyle gibi geldi.
<laughs> Hayır. Şöyle bakalım bir daha. Nasıl oldu?
Dur. Tamam annem.
Tamam oğlum.
Tam bak buraya kadar geldi ya. Dur.
O şimdi gidecek.
Gel.
Onu yıkasan.
Anne nasıl yapacağız? Çok acıyor.
Evet sen elinle şöyle şöyle yapsan.
Anne. Anne.
Hah.
Ah, dur.
Dur. Hah.
Yıka, bol bol yıka anneciğim.
Hadi.
Ya.
Hadi.
Ay Allah'ım neydi? Kana da bakar mısın taş gibi.
Hemen yıka. Evet. Topa kafa vurduğunda mı oldu?
Ne? Ben bugün kalecilik yaptım. Hatta bir sürü top kurtardım.
Ha.
Evet. Hatta hiç de korkmadım.
Aferin. Aferin sana, süper. Bol bol suyla yıka öyle. Sen bunu ne zaman fark ettin gözünde böyle bir şey olduğunu?
Bak. Topa kafa vurdum.
Siz o yüzden mi geldiniz?
Acımaya başladı.
İnsan hayatında bu ne kadar olur biliyor musun? En fazla bir defa, belki de iki defa olur. Bir daha öyle bir şey olmaz yani. Tamam, 40 yılda bir oldu. Tecrübe ettin. Korkulacak bir şey yokmuş değil mi? Korkma yani yarın bir gün topa kafa vururken. Tamam. Siestalar yapıldı ve idmana geldik. Ömer Eymen teşekkür ederiz. Az kalsın. Bayağı geç kalıyorduk. 10 dakika gecikmeli bir şekilde idmandayız. Uyandın mı? Hadi bakalım. Gözün nasıl? Elhamdülillah. Hadi hadi go go go.
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın? Eyvallah.
Semih abi nasılsın?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın? Bu ya.
Semih abi videoyu açacak mısın?
Forvetin var. Evet, sağ çık, devam et. Evet, gel, gel. Ezber oynamayın. Şimdi bekle. Ben sana bunu yap dedim bir kere, değil mi? Onu ne zaman yap dedim sana ben? Boşsa değil mi? Bu doğru her zaman doğru olmayacak lan. Bak şu demin kimin önü doluydu demin? Senin önün doluydu. Ama şimdi kimin önü dolu? Onun önü dolu. Sen artık oraya dönmek yerine benim kimi bak sola makas attım. Rakibi çektim buraya, hop. Kaleye gidiyorum. Tamam mı? Onu şunu yap. Gel forvet. Gel forvet. Oğlum maskeye gel bana. Hop. Oraya. Oğlum kontrol etme şu topu. Neyini kontrol ediyorsun ya? Offside'e düşüyoruz. Bak elit düşün elit. Bırak amatör seni. Rakibin arkasında bekliyorsun. Yürü artık. Devam et serbest.
Elhamdülillah sağ salim bir idman daha bitti çocuklar.
Evet.
2 saat 20 dakika çok güzel bir idman oldu. Ben çok beğendim. İkinize de tebrik ediyorum. Temponuz süperdi çocuklar. Aferin size.
Ben ilk de çok kötüydüm çünkü forvet oynadım.
Çok iyiydiniz, çok iyiydiniz. İdman temponuzdan bahsediyorum oğlum. Ben maçtan <laughs> bahsetmiyorum. Çok iyiydiniz. Aferin size. Gözlerini açtın değil mi Gülcü abiyi görünce? <laughs> Bu gülleri sevgili eşime aldım.
Annenize siz vereceksiniz ve öpeceksiniz annenizi, tamam mı?
Tamam.
Sarılacaksınız sıkı sıkı.
Ya uykum var.
Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
Ay, çok güzel.
Çok güzel.
Ya güllerim benim. <laughs>
<laughs> Öpün, koklayın annenizi, sarılın bakayım.
Güllerim benim. Oy, çok teşekkür ederim.
Heh.
Çok teşekkür ederim.
Oh.
Canlarım benim.
Oğlum anneniz sarılmayacak, siz sarılacaksınız.
Biz sarıyoruz zaten.
<laughs> Annem gel, teşekkür ederim bebeğim.
Hı.
Oh, sana da teşekkür ederim hayatım.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de size sofra kurdum.
Ha, oo süper.
Güzel. <laughs> Gülleri de oraya koyayım.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
PlayStation açmıyor.
Niye açmıyorsun oğlum?
Dedi ilk ben açacaktım. Yo bak ben aldım, ben açıyorum.
Birlikte açın. <laughs> Ömer hemen ilk kim aldıysa o açsın oğlum.
Ben aldım.
O zaman sen aç.
Hayır ben.
Allah Allah.
Yalan atma.
Yusuf Emre sabah 9.30'da turnuvan varmış. 2018'lilerle ilk defa bir turnuvaya katılacaksın. Süper olacak. Çok heyecanlıyım.
Ben de.
<laughs> Hep 2017'lilerle oynuyordun. Biraz zorlanıyordun ama 2018'lilerle bakalım nasıl olacak? Bu arada çocuklar, dün Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelen bir askeri kargo uçağı düştü, biliyor musunuz?
Evet.
20 tane şehitimiz var. Bunu biliyor muydunuz?
Evet. Ben bilmiyorum.
Sen bilmiyordun çünkü sen haberleri takip etmiyor olabilirsin. Allah'tan rahmet dileyelim, tamam mı?
Hı.
Siz de dua edin bu gece.
Tamam.
Unutmayın ama.
Tamam.
Hadi gelin yanıma film izleyelim.
Ne yapacağını biliyorsun.
Tabii ki yapacağım onu. Patlak mısır. <laughs> Yusuf Emre ağır adımlarla patlamış mısır yapmaya gidiyordu. Ömer Eymen de ona yardım etmeye gidiyordu derken geldi ve yaptı.
Anne mandalina istiyor.
Anneciğim o mandalina değil. Hurma.
Ne ya? Ben söyleyecektim ya, unuttum ya.
Ya. <laughs> Hurma annem, o hurma. Onlar bir tık biraz daha beklemesi lazım olması için.
Anne niye bu kadar az koydun?
Anneciğim yeter daha ne? Bunun o kadar çok çoğalıyor ki.
Abi git.
Vallahi yanaşmayın, sıcak.
Koy.
Yanmayın. Ben bir tık daha koyacağım ama.
Koy elini korkak alıştır.
Hayır yeter.
Ya korkak alıştırma.
<laughs> Hayır.
Hepsini dök.
<laughs> Pat şey olur ama taşar.
Ya. Ya taşmaz.
Taşar. Dök bakayım. Dök dök. O kadar elini korkak alıştırma. <laughs> Dök. Dur bakayım. Biraz daha.
Bir tık daha.
Ödümü koparttı.
Tık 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 yap. Tamam. Tuzunu dökmedik.
Onu da bebe sen dök. Ya ne yapıyorsun?
Tamam. Sen de o kadar koy. Allah'ım Allah'ım. İyi aferin. Yanmayın da.
Nasıl karıştıracağız?
Karıştırırım. Ben yaparım.
Şimdi dur bakalım bebe nasıl yapacakmış.
Ben iyi. İlk sen sonra ben.
Benim yaptığım gibi yapıyor.
Koy şimdi ben. Şimdi ben.
Altını açmamışsınız ama.
Evet.
Yusuf Emre sen açabiliyorsun. Aç bakayım altını. Annem sen sallanmayacaksın. Tencereyi sallayacaksın.
Ben sallansam ne olacak?
Salla bakayım hadi. Doğru. Spor olur.
Geç koy.
Hı. Gençler ne yapıyorsunuz bakayım?
Film izliyoruz.
<laughs> Keyifler yerinde mi?
Evet.
Aferin size. Saat kaç?
9:30.
9:30. Siz bu saatte yatıyorsunuz, farkında mısınız? Tatil boyu bu bir ilk. <laughs> Ve siz istediniz yatmayı yani. Ben hiçbir şey demedim. Film izliyorduk. Filmimiz nasıldı? Beğendiniz mi?
Evet.
Güzeldi. Ben de beğendim. Sizinle izlemek ayrı bir güzeldi. Peki yatın. Bugün de böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Yarın zaten biraz, yarın ve öbür gün özellikle yoğun bir gün çocuklar.
Evet.
Babanızdan öyle anladım. Hadi şimdi iyi uykular. Kapanışı yine beraber yapıyoruz ya.
Evet.
<laughs> Bugün de böyle olsun. Ve kapanışımızı
Bu videonun burasına gelen bütün kardeşlerime, abilerime, ablalarıma selamlar.
Bütün kardeşime, abilerime, ablama selam olsun diyorum. Görüşmek
görüşmek üzere.